Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir kafa topu e, online kafa topu iki oyun oynayacağız arkadaşlar. E, öncelikle karakterlerimi size şöyle göstereyim. Tabi biraz para konusunda fakir kaldığım için <laughs> yükseltemiyorum güzelce. Param biraz artmış. Hemen yükseltelim. Tabi arkadaşlar bugün milletle fight yapacağız. Ee, e, arkadaşlar kademe yükseltmeye çalışacağız. Tabi şuradan bir çıkabilirsem. Evet, kademe derken arkadaşlar amatör ligini diyorum. Amatör ligi. Beşinciyim ve benim amacım bu videoda olabilirsem otuz üç puanlı olan e, ikinci kişiyi geçmek olacak. on bir biletim var arkadaşlar. Öyleyse hemen başlayalım diyorum. Boş ver. Ee, boş ver. Size alt taraftan süper bir like atıp abone olup ve bildirim yani zil tuşu açmayı unutmayınız arkadaşlar.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar.
Bakalım.
Ve karşılaşma başladı. Maç golle başladı. Süper gücünü erken kullandı. Ceza sahasına doğru. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Oradan golü var. Topu doksana astı.
Hiç süper güç kullanmadan yenme challenge.
Golü engelledi. Yukarıdan gol peşinde. Topu sektirerek atak başlattı. Gol, gol, gol.
Kolaydı.
Havadan vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
A-
Kafasıyla vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Gol. dört sıfır.
Topu direğin dibine doğru ve top ağlarda.
beş sıfır.
Çekişme had safhada. Harika kurtardı. Alta doğru vurdu.
A, zıpladım da.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Hmm.
Mükemmel bir gol.
Sorun yok, yeniyoruz.
Yerden gol peşinde.
Hop.
Maçta şimdi son fileleri havalandırdı.
İyi vurdu.
Kapanmayacak bir fark yok. Yok böyle bir gol. Yerden gol arıyor. Mağlup oyuncu erken pes etti. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Süper kurtarış.
Evet, <laughs> oynuyorum.
Maçın son otuz saniyesi. Süper bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Bir kafa ve gol.
Oho, bu kaç tane yer?
Şansını üst taraftan deniyor.
Arkadaşlar eğer siz de kafa topu oynuyorsanız sizlerle de fight yapabiliriz.
Bunu da kurtardı. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapıyor.
Eğlenceli maçlar yapabiliriz.
Mükemmel bir gol. Havadan vurdu.
İsmim zaten gözüküyor, Ronaldinho.
Güzel bir kafa vuruşu.
R P G.
Sürekli doksanı görüyor.
Hop.
Son on saniye. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Artık son düdük bekleniyor. Çivi gibi çaktı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
on gol.
Ve son düdük.
O gol olur muydu bilmiyorum. Bence direkten sekerdi.
Maç bitti.
Ve ona iki yendik arkadaşlar.
Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
üç puan almışız. Reklam arası. Reklamımız bitti arkadaşlar. Ee, Haaland'ımız da biraz yorulmuş. Tekrar oyna dedik. Bu sefer rakibimiz kim? Şöyle bir vatandaş. sekiz seviye.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Beni pataklayabilir. Bakalım.
Zorlu doksan saniye. İlk tercihi süper güç oldu. Havadan vuruş. Kafa vuruşu geldi. Sahaya sadece savunmaya ve top ağlarda.
Kolay gol attım.
Ceza sahasına doğru kafasıyla vurdu. Top direği yaladı. Direkten sektirdi. Havadan vurdu. Gol geldi. Gol geldi. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Hop. Gol.
Bu ne? Maalesef kendi kalesine gol attı.
Çok güzel gol oldu.
İyi vurursa gol olur.
Tabii arkadaşlar,
Fark açıldı ama hala şansı var.
nerede eğleneceğimi hiç bilmiyorum.
Allah'ım gol! Maç bol gollü başladı.
Bu oyunu oynadığımdan beri hiç kaybetmedim.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Ceza sahasına doğru fileleri havalandırdı.
Bu oyunu dün yükledim arkadaşlar. Girdiğim tüm maçlarda kazandım.
Harika kurtardı.
Zıplama tuşuna basmadım yanlışlıkla.
Sürekli doksanı görüyor.
Neyse gol.
Mükemmel bir gol. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor.
Rahat diye vuruyorum be.
Şansını üst top ağlarla buluştu. Ve top ağlarda. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Aga be, garibim kendi kalesine gol attı.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Bir gol daha mı? Bunda da on gol attım.
Kaleye baktı. Yok böyle bir gol.
on bir. Hop.
Güzel bir kafa vuruşu.
Arkadaşlar normalde ben kafa topunu bayağı oynuyordum.
Gol!
Ama sildiydim eskiden. Yani bu oynamam falan ondan yani.
Sürekli doksanı görüyor. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Bir gol attı. Ben on üç gol attım.
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Kalesini gole kapadı.
Hop.
Tam defans. İleriye at. Süper bir gol. Ayağının içiyle vurdu.
Hadi lan on beş gol olacaktı da olmadı.
Hakem son düdüğü çaldı.
Evet arkadaşlar, bu maçı da kazandık.
Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Bakalım üçüncü olmuşuz. Çok güzel. Ama otuz üç yirmi dört var. Bu videoda galiba şey yapamayacağız. Ee, doksan beş tane taraftarımız var. Reklam arası. Ve arkadaşlar şuraya bir gelelim. Buradan şuradan çıkalım. Bir şey açacağım ben. Evet, buradan ödülümüzü de açalım.
Hayır, bu değil şu. Ödül aç dedik. İki tane açacağız galiba. Evet, iki tane. Bu geldi. Şu, bu. Yükselteceğiz falan. Hemen. Evet arkadaşlar, şimdi karakter kısmına geliyoruz. sekizde sekiz. Ha, giy. Bunu giyelim. Bir şey fark etmiyor zaten. Karakter dedik. Tamam abi, tamam anladım. Anladım, tamam. Bizim hiç yeteneğimiz yok maalesef Haaland'da. Neyse yedi seviye yapalım. Maksimum seviye oldu galiba. Eti yüzü ka- katlandırmamış. Ha, yükseltemiyoruz. Neyse şunları yükseltelim. En azından o da yedir arkadaşlar. Saat on üç bir, çok güzel. Elmasımız yok. Ee, hiç mi yok iki yüz elli lirada? yüz yetmiş dört lira bayağı inmiş. Neyse. Ee, bu videoda galiba geçemeyeceğiz ikincisi. Çünkü otuz üç puan var. Ben bu kadar kısa sürede nasıl otuz üç puan kasayım? Güce gerek yok diyoruz ve hazır veriyoruz. Adamın bir tane yanlış topu var.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak.
Kırmızı. Bende niye yok onu bilmiyorum.
Ve zorlu mücadele bak. Süper güçle Er kafayı büyüttü ve golünü çaktı.
Ha. <laughs>
Fileleri havalandırdı. İyi vurdu. Vücudu vurdu ve gol.
Beni susturma hareketi kullanmayacaktı.
Sürekli doksanı görüyor. Şansını kafayla denedi. İnanılmaz bir gol. Nefis. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Bana arkadaşlar o hareketi koyduğu için manyak gibi gol saplayacağım.
Gol, gol. Çok zevkli bir maç oluyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Yukarıdan gol peşinde. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Ceza sahasına yok böyle bir gol.
Hızlıyım. Ve arkadaşlar taraftarlar nasıl e, formalar formaya boyayacağız falan.
İyi vurdu. Vurdu ve gol. Havadan vurdu.
Onu daha bilmiyorum. Yani biliyordum da unuttum arkadaşlar.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Daha o kadar kastım mı yani?
Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik.
Zıplayamadım yani.
Maçı neredeyse koparttı. Kafa vuruşu geldi.
Hop.
Kafayla şut çıkardı.
Hop.
İyi kurtardı. Şansını üst taraftan deniyor. Maçın son otuz saniyesi. Kendi kalesini yokluyor.
Bakın kim hızlı ve gol.
Örümcek ağlarını temizledi. Havadan vurdu.
Biraz da spiker konuşsun.
Direkt geçit vermiyor.
Nasıl direkt ya?
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Neyse sıkıntı yok.
Rakibinin altından gol peşinde.
Hop.
Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. İyi vurursa gol olur.
Hop. Gol.
Top ağlarla buluştu.
Hadi lan. on gol atayım buna da.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Hadi lan. Zaten yeniyorum da on gol atayım.
Son saniyeler.
Gol.
İnanılmaz bir gol.
Hadi.
Nefis.
üç iki.
Güzel şut.
Ya olmadı.
Hakem maçı bitirdi. Galip oyuncu bugün günündeydi.
Neyse arkadaşlar, bunu da yeniyoruz.
Golleri arka arkaya dizdi.
Güzel bir açtı. Reklam arası. Reklam ar- arasına da geçtik. Bakayım seviye atlamışız. Ee, hadi geçelim şunu artık. Ben altıncı seviye olduk diyerekten bir ödül açalım. Aç. Aa, tam olmamışız. Evet arkadaşlar. İlk defa dokuz iki oldu. Buna takıma kat. Yok. Takım istemiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, şu ana kadar arkadaşlarım olarak onayla. Siz de istek atıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu ya, maç oynadığım, yendiğim biri mi yoksa normal nereden istek attı falan bilmiyorum. Neyse kabul ettim. Hala üçüncüyüz. Aa. Nasıl anlamadım. Dördüncüyüz. Neyse. İki puan daha bir maça girersek zaten tekrar üçüncü oluruz. Üçüncü müydük? Yoksa ikinci miydik? O bizi mi üçüncülükten falan geçti hiç hatırlamıyorum.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Düdük çaldı ve maç başladı.
Hop.
Çok hızlı bir gol.
Bazen zıplama tuşuna basmayı unutuyorum ya.
Süper gücünü erken kullandı. Süper kurtarış.
Dostum, kap süper güce gerek yok.
Ayağının içiyle vurdu.
Lan.
Bu gole şapka çıkar.
Tamam, çıktım alandan.
İşte bu kadar.
İki saniye durdum, hemen düğün düğün şey yaptı.
Ceza sahasına doğru.
Hop.
Ağları deldi.
Şöyle fake attım, şöyle şekil şukul.
Yerden sert vuruş.
Hop.
Çivi gibi çaktı.
Bam.
Maç basket maçına döndü.
A.
O nasıl bir şut?
Yapıyordum, olmadı.
Havadan vurdu. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Ben daha hızlıyım dostum.
Vurdu ve gol. Alta doğru vurdu.
Yok böyle bir gol.
<laughs> Buna da on gol atayım inşallah.
Yerden gol arıyor. Direkten oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Oo.
Golü rakip kaleye atması. Gol, gol, top filelerde.
Attım.
Alttan gol amaçlıyor.
Top filelerde.
Kafasıyla vurdu. Direkt geçit vermiyor. İşte bu kadar. Yine alt tarafa doğru vurdu.
Hop.
Artık kalan son kırk beş saniye.
Hızlı bir şekilde.
Fark gittikçe açılıyor.
Nasıl direkt ya?
Yukarıdan gol peşinde.
Ben bir şey demiyorum.
Yok böyle bir gol. İyi vurdu.
İlk defa dört gol yedim.
Mükemmel bir gol.
on gol attım.
Oradan golü var.
on gol atarım. Hatta daha fazla atarım.
Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Bolca zaman var.
Maçta yavaş ve
Ama ilk defa dört gol yedim yani.
gol. Vücudunu siper ediyor adeta.
Oyunun hop.
Havadan vurdu. Çivi gibi çaktı. Harika kurtardı. Üstten gol peşinde.
Şuradan
Fileleri havalandırdı.
on iki gol.
Ayağının içiyle vurdu.
Hop.
Gol mü? Hayır. Hayır, direkten.
Yerden vurdum ve gol o, e, oldu arkadaşlar.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Şöyle biraz da fight yapalım.
Şimdi son on saniye.
Yok. beş gol yemeyeceğim.
Ceza sahasına doğru tam doksana taktı.
Yedim.
Artık son düdük bekleniyor.
Ben de doksan takım kardeşim.
Gol geldi. Gol geldi. Golü üstten arıyor.
Geldi.
Ve son düdük. Ezici bir farkla maç sona erdi.
Bu kişiye de on dört tane gol attık arkadaşlar. İlk defa beş gol yedim şu an. Neyse. Evet arkadaşlar. Oha bu ne? O kadar ödül mü varmış? Benim hiç haberim yok. Nedense. Bakalım hızlıca. Yeni oyuncu açıldı. Bir oyuncu daha açılmış. Hızlı açış. Ee, oyuncağı yükseltme şeyi gelmiş. Bir şey tamamlandı. E, paramızı al aldık mı? Çoktan almışız. On, hızlı bir açış yapalım şöyle. Ee, yok etkinlikler demeyeceğim. Hayır. Karakter. Bunu giyince dokuz, bunu giyince sekiz. dokuzu seçiyorum. dokuz bir. Bunlar gelmiş. Tabii ki de yükselteceğim. Ama param gidiyor, bitiyor.
Tekrar yükselttim. İnşallah param bitmez arkadaşlar ve diğeriyle, diğerini de yükseltebilirim. Tamam, teşekkür, alkışa gerek yok. Bunun son hali nasıl? Böyle bir şeymiş. bin altı yüz yetmiş dört liram var. Şurada yükselteceğim. bin altı yüz yetmiş dört lira. Bir daha yükseltelim. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Abo çok kötü param gitti. Buradan bir şey yok. Ama şunun vardır. Yetenekler. Evet var. bin lira olduğunda bunu takarım arkadaşlar. Ve bunları falan yükseltirim. Hepsi bir sonraki bölümde arkadaşlar. Ben oyun oynarken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken çok eğlenirsinizdir. Hepinize buradan bay bay.